Merhaba sevgilim. Yine aynı yerdeyim. Bir akıl hastanesinin 4. katında. Her zaman olduğu gibi kağıt ve kalemle baş başa. Bugün ilk defa bir mektup aldım senden. Yıllar yıllar sonra ilk defa. Ellerim titredi zarfı açarken. Unut beni diye başlamışsın mektubuna. İlk satırda başladı gözlerim sızlamaya. Benden uzakta mutlu olduğunu, beni hiç sevmediğini yazmışsın. Kendine bir başka dünya kurduğunu, üzülme demişsin son satırında. Artık ağlama, unut beni. Canım sevgilim. Burası bir akıl hastanesinin 4. katı. Kusura bakma. Gözyaşlarıyla yazıyorum sana bu mektubu. Yer yer dağılıyor mürekkep. Unuttum seni demişsin. Hala aklım orada. Sana kendimi hatırlatmak istiyorum bu mektupta. Ben hayalinle yaşayan, seni toprağın altında unutanlara inat. Ankara'ya ilk kar yağdığı gece, sırf üşürsün diye montumu örtmek için yanına gelen, hani sırf soğuğuna Fatiha yazıyor diye mezarının başında bileğinden kanlar boşalan, yaka paça buraya atıldığında senin için ağlayan, seni unutanlara inat yüreğinde taşıyan, soruyorum şimdi sana. Bu muydu yeminimiz? Bu muydu bizim sözümüz? Gözlerini son kez kapatırken kucağımda, unutma demiştin bana. Ölümüne sevdim seni, unutma. Şimdi sen misin bana bu satırları yazan? Sen misin unuttum diyen? Canım sevgilim. Burası bir akıl hastanesinin 4. katı. Ve ben gözyaşlarıyla yazıyorum sana bu satırları. Toplanmış birkaç doktor, senin adınla mektup yazmışlar bana. Unut artık demişler. Unuttum demişler senin adınla. Ne yazı senin yazın, ne zarftaki koku senin kokun.
Bir mektupla unuturum sanmışlar. Kızmadım onlara, merak etme. Kimseye kızmıyorum zaten. Kimseden de bir şey istemiyorum. Anlayın diyorum sadece. Ya da anlamaya çalışın lütfen. Özledim diyorum. Bırakın gideyim mezarına. Özledim diyorum. Bir kez daha göreyim. Canım sevgilim. Mevsimlerden Aralık. Kar yağacak Ankara'ya. Üşüyeceksin biliyorum. Montumu örtmeliyim üstüne. Burası bir akıl hastanesi sevgilim. Ben delinin tekiyim. İyileşmek dedikleri şey senin yokluğunu kabul etmek. İyileşmek dedikleri seni unutmak. İyileşmek dedikleri bu soğuk günde kar yağarken Ankara'ya seni o ayazda üstündeki incecik çarşafla bırakmak. Burası bir akıl hastanesi sevgilim. Bu mektubu sana buradan yazıyorum. Unut onu diyenlere inat. Seni unutanlara inat. Unutmadım. Unutmuyorum. Evet. Burası bir akıl hastanesi sevgilim. Sana bu mektubu buradan yazıyorum. Ankara'daki her postacı biliyor adresini. Bu mektubu senin adınla mektup yazanlara emanet ediyorum. Adresini büyük harflerle yazıyorum yine. Yaşadıkça benimsin demiştim. Yaşadıkça seninim bil istiyorum. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Adres Karşıyaka Mezarlığı, ikinci kapıdaki caminin hemen iki üstünden sola dönünce büyük harflerle yazıyor işte. Aşkım ölmedin diye.